Evet, Z X altının granajı dahil büyük işleri çoğunlukla bitti. Bugün size son halini göstermek istiyorum. Bir videosunu çekmek, e, istedim. Sizinle paylaşmak için. Geçelim Z X altıya. Z X altının son durumu budur arkadaşlar. Görüntü bu. <sighs> Eskisinden tabii ki biraz farklı oldu. Yeşilli, siyahlı. Orijinal, yani ruhsatta geçen yeşil siyah rengine bürüdüm aleti. Ee, neler yaptık şimdi sayalım. İlk önce granaj söyledim. Yurt dışından granajlar geldi. Granajla birlikte hediye ön cam geldi. Granajın içinde pedler var. Isı pedleri, onlar geldi. Ondan sonra şu yanda gördüğünüz küçük sinyaller. Onları söyledim yurt dışından. Minik olanları. Diğer tarafta da var. Ee, önceden zaten biliyorsunuz yeşil benim çelik fren hortumlarım vardı. Onları çıkarıp tekrardan montajını yaptım. Yukarıda master silindirde bir sorunum vardı. Bu tarafta frende. Yeni master silindir aldım ama o işe yaramadı. Çünkü iki yüz elli C C içinmiş sanırım. Onu değiştirmem gerekti. İşte ondan aldığım ve bundan aldığım parçalarla birleştirip kendime yeni bir master silindir yaptığım gibi bir şey oldu. Ön tarafta başka far, yeni far sıfır. Fabrika farı. Orijinal farıyla değiştirdim. Bildiğiniz üzere şey vardı bundan önce. Mercekli falan bir farım vardı. Tabii şu alttaki sakal parça da granajla birlikte geldi. Granaj on parça. Yurt dışından söyledim. Özellikle bu rengi ve bu tarzı istedim. Adamlar da bana göre yaptılar. Ee, arkaya doğru geçelim biraz. Bakalım neler var. Evet, şu hava panzot kapakları da onunla beraber geldi. Granajla beraber. Onlar da değişti o yüzden. Egzoz, orijinal egzoza döndüm. Devil çatladı, kırıldı pistte. Maalesef. Artık biraz daha sessiz dolaşıyorum. seksen desibele kilitledim aleti. Bu tarafta değişen pek bir şey yok. Vites yamulmuştu. Motor bildiğiniz üzere sola düştü. Hatta şu hala çizik. Değiştirmedim çünkü sağlam. Biraz kalın yapıyorlar eski motorlarda bunları. Sadece çizikle kurtardık. Ha, topuzlar var. Topuzlar kısa topuz. Elimde vardı zaten bunlar, o yüzden direkt bunları taktım. Ve hiç de bir problem yaşamadım takarken. Cuk oturdular. Daha önceden almıştım. İyi ki de almışım. Onun dışında motorun üstünde değişen bir şey yok. Sinyaller. Eski pegim bak hala çizgi, çizik zaten şey. Manet. Manetin ucu. Yani bütün parçalar aynı şekilde duruyor. Değiştirmedim. En büyük korkum benim motorun gidişinde problem olmasıydı. Ama gidişinde hiçbir problem çıkmadı. O beni çok mutlu etti. İlk motorun granajını takmadan önce çıplak şekilde çıkardım ben motoru dışarı. Sürmek için. Böyle hani bir altmış ile elli ile bir kafa sallama. Ondan sonra yüz yüz yirmi ile denedim. Bir şey sallama olur mu olmaz mı diye. Hiçbir şekilde sallama yapmadı. Beni çok mutlu etti o yüzden. Ee, bütün parçaları da taktıktan sonra gayet de güzel şekilde ilerliyordu. Ha, parçaları taktıktan sonra neyi düzeltmem gerekti? Tabii ki fren aldım. Yeni fren balatası aldım. Lastiğim bitmiş. Onu fark ettim. Yeni lastik almam gerekiyor.
Aynalar orijinal ayna. Yani motorla gelen iki bin model üretiminde üstünde olan aynalar var. Ee, eğer hatırlamıyorsanız bu aynaları ya da hiç göstermediysem onları da göstermiş olayım. Yandan göstereyim biraz motoru. Bu şekilde gözüküyor. Granaj kuyruk ve diğer dokuz parça. Depo değişmedi. Depo eski depo. Boyatmayı düşünüyordum, sonra vazgeçtim. Orijinal haliyle bırakacağım büyük ihtimal. Çok güzel gözükmüyor ama güzellikle pek işim yok benim. Ne geldi? M T sıfır yedi tabii ki. Bu yeşili devam ettirecektim. Şu gördüğünüz yeşili şu şekilde deponun içinden. Sonradan vazgeçtim, kalsın. Aynı şekilde kuyrukta bildiğiniz üzere bu şekilde. Hala kazanın izi duruyor. Onu da değiştirmeyi düşünmüyorum. Hani nazarlık mı diyeyim artık, ne diyeyim. Çok da güzel. Benim güzellikle işim olmadığı için motor düzgün çalışsın. Gerisi başka hiçbir derdim yok motorla ilgili. O da yerinde. Şu seleyi de göstereyim. Tabii bir iki ay motor aşağıda yattığı için kediler, e, ev olarak belirlemiş kendine. E, yani içinde yaşamışlar. Benim için bir dert değil. Sıcak sıcak oturmuşlar. Beni mutlu ettiler yani. Kendilerini mutlu etmeleri beni de mutlu etmeleri anlamına geliyor. Motoru bir çalıştırayım aslında. Egzozun sesini dinleteyim size, hazır buraya kadar gelmişiz. Ön taraf göstergede durum bu. Her şey duruyor şu anda, motor açık zaten. Ee, bu tarafta değiştirdiğim bir şey var mı? Hiçbir şey yok aslında. Aynen. Cam dışında bir şey yok. Bir basalım bakalım. Akü açıkken de böyle bırakmışız ama şekil yapacağız diye çalışacak inşallah. Soğuk start. Bilmiyorum duyuyor musunuz motoru? Mükemmel derecede az ses çıkarıyor normalde. Sesin şu anda büyük ihtimal şiddeti yükselmiştir. Mikrofondan aldığı için ama yani C B R iki yüz elli ile yan yana çalıştığında bunun sesi duyulmuyor. Çünkü egzozdan mükemmel derecede az ses çıkıyor. Ben de bu mükemmel kelimesini çok fazla kullanmaya başladım. Egzozun sesi bu. Hafif gaz açalım bakalım. Maksimum ses bu. Şu anda memnunum motordan. Ha, ne değişmesi gerek? Yağ değişmesi lazım. Kapatalım şunu. Yağın değişmesi gerekiyor. Yağdan sonra belki debriyaj balatası değişecek. Ve sezona hazır olacak inşallah. Başka da bir şey yok anlatabileceğim sanırım motorla ilgili. Son bir şöyle profil yapıp bölümün sonuna gelelim. Bundan sonra videoları motorla çekmeye başlayacağım. Yağmur ve kar olmadığı sürece, çünkü yağmur kar durumunda cross'u kullanmak istiyorum ben. Ama yağmur kar yoksa Z X ile beraberiz. Görüşmek üzere.